أشهد أن محمدا رسول
Allah enne Muhammeden Resulullah. Hayy alel felah.
Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Bismillahirrahmanirrahim. Festaqim kema ümirte ve men tâbe ma'ake ve lâ tatgav. İnnehu bimâ ta'melûne basîr. Sadakallahul azim. Aziz Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, Nuh Aleyhisselam'ın Ya Rabbi beni mübarek bir indirilişle indir diye dua ettiği ve gemisinin indiği bu mübarek topraklardan sizleri selamlıyorum. Sibernetik ve robotik bilimin kurucusu İsmail Ebul İz El-Cezeri Hazretlerinin, divan sahibi büyük mütefekkir Şeyh Ahmet El-Cezeri'nin, tecvid ilminin kurucusu Ebu'l Hayr Şemseddin Mahmud El-Cezeri'nin, büyük tarihçi İbnül Esir El-Cezeri'nin memleketi olan Şırnak Cizre'den, Ulu Cami'nin minberinden sizleri selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun.
Aziz kardeşlerim, biz biliyoruz ki Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, velhasıl Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam efendilerimize kadar bütün peygamberler İslam'ı yeryüzünde bir nimet olarak tüm insanlığa tebliğ etmek üzere Rabbimiz tarafından görevlendirilmişlerdir. Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam'ın vefatından yedi sene sonra ashab-ı kiramdan beş yüz kadarı bu mübarek beldeleri İslamlaştırmak için gelmişler, topraklardan önce gönülleri fethetmişler. İşte bin dört yüz küsür senedir onların sayesinde bu mübarek beldelerde ezanlar okunmuş, İnşallah kıyamete kadar da okunmaya devam edecektir. Onların bırakmış olduğu ilim, irfan, bilgi, hikmet medeniyetinin bu emanetini, bu emaneti üzerine alan alimlerimiz, mütefekkirlerimiz bugüne kadar bu emaneti en güzel bir şekilde taşımışlar, bizlere kadar getirmişler. Bizler de inşallah şu gördüğüm gençlerle, beldemizin, şehrimizin çocuklarıyla almış olduğumuz ilim, irfan, bilgi, hikmet medeniyetini gelecek nesillere intikal ettirme yolunda büyük bir gayret içerisindeyiz inşallah hep birlikte. Bizim medeniyetimiz ilim, irfan medeniyetinin yanında aynı zamanda sevgi medeniyetidir, muhabbet medeniyetidir, kardeşlik medeniyetidir. Çünkü Resulullah Efendimiz buyurmaktadır ki, Sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş olamazsınız. İşte biz bu emaneti üzerimizde taşıyoruz ve hakkını vermeye gayret ediyoruz. Biraz önce okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Beraberindeki tevbe edenler de dosdoğru olsunlar. Hak ve adalet ölçülerini aşmayın. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir. Eğer dosdoğru olursak, takva sahibi olursak, Kur'an-ı Kerim'in istediği ölçüde bir Müslüman olursak, işte o zaman huzurlu bir topluma kavuşacağız. Allah Resulü Efendimizin şu hadisi şerifine birlikte kulak verelim. Aleyküm bis sıdkı. Doğruluktan ayrılmayınız. Fe inne sıdka yehdi ilel birri. Doğruluk iyiliğe götürür. Fe innel birra yehdi ilel cenneti. İyilik de cennete iletir. Ve mâ yezâlur raculu yasduku hatta yuktebe indallahi sıddıkan. İnsan doğru söyledikçe doğru söylemeye alışır ve Allah indinde doğrulardan yazılır. İyyâkum bil kezibi. Yalandan sakınınız. Fe innel kezibe yehdi ilel fucuri. Çünkü yalan kötülüğe götürür. Fe innel fucure yehdi ilen nari. Kötülük de cehenneme götürür. Ve mâ yezâlur raculu yekzibu hattâ yuktebe indallahi kezzâben. İnsan, bir, bir insan yalan söylemeye alışırsa o Allah indinde yalancılardan yazılır. Gençlerimizi, çocuklarımızı, neslimizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Sadakallahu. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya aziz ya gaffar. Elhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, usikum.
Allahu Ekber.
Ne güzel, ne güzel. Ne mutlu sana böyle Nuh Aleyhisselam'ın.
Abdurrahman, şekerleri
Evet, Ya. Maşallah, maşallah. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hadi bakalım şöyle verin bana.
Evet efendim. Çocuklar buraya bakıyorsunuz.
Hadi bakın.
Çocuklar bana bakın, bana bakın. Evet, çok güzel. Tamam efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İki sabah grubu, bir öğlen grubu.
Evet. Evet.
Toplam kırk altı öğrencimiz var kursumuzda. Her şeyimiz gayet donanımlı. Cizre genelinde on yedi sınıfımız bulunmakta.
Maşallah.
Şu an iki yüz elli bin iki öğrenciye eğitim veriyor bulunmaktayız.
Çok güzel. Çok.
Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Amin.
Kelimeyi tevhid okuyalım. Dilerseniz biraz okutalım onlara.
Tabii tabii. Hadi bakalım.
La.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Haydi bakalım.
Abi kolay gelsin.